Bedendeki hiçbir hastalıktan beynin haberdar olmaması mümkün değil. Ve bizim çok önemli bir yanlışımız semptomatik yaklaşımlar. Beden enfeksiyonu kolay yenmek için ateşi yükseltiyor. Biz ateşi düşürüyoruz. Beden yine bir yerdeki hasarı daha çabuk onarayım diye ödem oluşturuyor. Ödemi azaltalım diye çabalıyoruz. Veya ciddi bir gastroenterit var, ishal yaptı, biz onu durdurmaya çalışıyoruz.
Bir fizyoterapist olduğum için ve daha çok GETAS üzerine çalıştığımız için genellikle bize bel boyun omurga problemleri, sizin de beyin cerrahi alanınız olduğu için çok sıklıkla şöyle şikayetler geliyor. Hocam işte sabah kalktım, ters bir hareket yaptım, boynum tutuldu, belim tutuldu veya kalktım hiçbir şeyim yoktu, bir anda boynum dönmüyor, dün akşam yatarken hiçbir şeyim yoktu gibisinden. İşte ne yaptın diyorum, hemen bir yere gittim, bir sağlık kuruluşuna kas gevşetici, ağrı kesici iğneler vurdum, boynumu gevşettim, rahatlattım filan. Demek ki bu anlamda aslında biraz bir koruyucu mekanizma var ve bu koruyucu mekanizmayı bir şekilde biz müdahale ederek, semptomatik yaklaşarak devre dışı bırakmış oluyoruz.